Merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor Games oynuyoruz. Yanımda Murat var. Hoş geldin kanka. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyiz ya.
Aa bak şurada. Murat direkt ben arkamıza gidelim. Bir yerlere takılırız. Demir.
Taş balta, taş balta aldım aldım. Aldım hepsini.
Tamam çabuk arkaya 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 yürü yürü yürü. Tamam gel şu taraftan, kimse gelmesin. Ben demir, demir, demir pantolon aldım. Aşağı düşmeyelim ha, ben burada çok düştüm.
Ha, gidiyordum.
Aynen ben de gidiyordum. Dur lan şurada chest var. Murat önüme geçme lan.
Allah Allah. He?
Tamam çık yukarı, çık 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 çık. Çok heyecanlıyım lan.
He, kaç gündür video gelmesini istiyorsa da bir... Ay düşüyordum. Ay.
Şu zırhlara gireyim mi giyeyim mi? Murat bak üstüme.
Oo, deri çocuk.
Altın ne biliyor musun sen? Dur ben şuradaki chest'e bir bakayım. Uy. Kanka sana bir zırhlar atayım. Bak üstüme. Al bunu.
Sen e, kılıcın var mı?
Yok.
Balta.
Yok.
Al atayım.
Dur bekle dur. Şurada. Şuraya suya atlayabilir miyiz? Suya atlayalım. Şuraya atlayalım gel.
Ana bana niye vurdun lan?
Yanlışlıkla boş ver boş ver hiç, hiç riske girme.
Atla, atlarsan. E, oradan nasıl çıkacağız?
Atlama atlama. Balta atsana bana.
Oradan nasıl çıkacağız?
Balta at balta. Vurmaya bir şey ver.
Atlıyorum.
Hayır.
Ya ben buradan atlarım valla.
E ben de atlarım.
Ko- nasıl çıkacağız?
İşte boş ver atlama. Gel gel.
Tamam al al al.
Sen de, sen de vurmaya bir şey var mı?
Yok.
Niye?
Ben fedakarım.
Dur lan şurada chest mi var? Aynen. Kanka alabilirsin artık şunu.
Neyi?
Baltayı.
Eskilerini niye bana veriyorsun ha?
Al şu baltayı, bende taş kılıcı var. Al bak pantolon açacağım. Al bunu da. Al şu zırhı da.
Es
Al baltayı da. Al bari şunu da. Ben chest. Oğlum alsana.
Geri gidiyor.
Al şunu da. Tamam yürü.
Dur bir dakika.
Zincir pantolonu da giy ha. Tamam yürü. Çok güzel. Çok iyi, bak şurada bir tane daha. Kafalık buldum. Olta da var. Kanka al şuradaki kafalık.
Evet.
Boş ver, ben sana atarım, gel. Al. Ne? Al şunu da. Al bunu da.
Buşlarım. Çocuk tüm, tüm çöplerini bana atma. Gel gel gemiye gidelim.
Gel sağ tarafı. Sağ taraf. Sağ taraf, sağ taraf. Hayır boş ver.
Gemide güzel şeyler var.
Yılanın ağzına gidelim bak şurada. İnşallah almamışlardır orayı. Çok giden var ama. Atlayabilirsin değil mi Murat?
Nereye?
Şuradan şuraya.
Evet.
İyi. Sen bir malsın. Sen bir malsın.
Allah'ım! Lütfen.
Tek devam edeceğim ya.
Adam geldi. Adam
Tamam. Geldi mi lan?
geldi.
Zırhı nasıl?
Kötü bok.
Alır mıyım?
Ben alırdım.
İyi. Kılıcı ne?
Yok galiba.
Bana geliyor mu şu an?
Geliyor.
E ne yapacağım?
Öldürdük ya.
Taş kılıç çıktı. Kimse almaz. Geldi mi?
Hı.
Nerede hani? Selamünaleyküm, nasılsın? Gel lan buraya. Gel takım gel. Lord. Lord yazdım lan. Ne? Senin ben. Hadi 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 hadi.
Oha, birisi var var ya.
E salak aşağı atladı. Gerizekalı.
Birisiyle birisi kapışıyor.
Nerede?
Aa, birisi aldı.
Adam adamların zırhları falan nasıl lan?
Birisi full demir.
Elindeki şey ne?
Taş.
Yok tamamdır. Ben şuradan tepeye çıkayım. Team olan var mı?
Team.
Takım olan var mı kanka?
Yok.
Ay.
Dur bir dakika. Şunlara bağlı.
Bak bakayım.
Yok. Birisi yanıyor.
Nerede?
Yani tamam. Bir tane obsidiyenden bir yer var orada.
Gitme. La oğlum. Lan lakta kaldım.
Üç.
Nasıl lan? O Golden Apple çıktı.
Egemen. Egemen.
Heh.
Uzun zamandır niye video gelmediğini de açıklarsan.
Tamam, uzun zamandır video gelmiyor çünkü bana izin vermiyorlar. Derslerim var, sınavlar falan var.
Yani.
O yüzden izin vermiyorlar.
Uzun süredir dediğimiz de bir hafta.
Aynen. Sadece hafta sonları gelecek video.
Yok ya, gelmez hafta sonu.
Hafta sonu iki gün. Ortada adam var mı? Ben ben ortadaymışım zaten. Arkamdaymış. Adam gelirse söyle, demir kılıç yapıyor. At şunları da artık. Diye kılıç falan yapan var mı kanka?
Yok ya.
Adamları falan söyle. Konuş biraz.
Bir tane adam var. Full demir değil. Bir tane e, kaskı bir tek.
Kalk
Aa, üç kişi de mi deathmatch başlıyor?
Aha.
Aa, adamlar gördü birbirlerini.
Neredeler?
Konuşuyorlar.
Nerede kapışıyorlar?
Ellerinde de e, bloklar var.
Oraya nereden gidebilirim?
Bir birbirini öldürecekler.
Oraya nereden gidebilirim?
Öldü. Aa, var biri.
Teke tek kaldık. Nerede adam?
Böyle tren yolu var böyle işte.
Adamın şeyi nasıl? Diamond kılıç falan var mı? Kılıcı ne?
E, kılıcı yok, bir e, kılıcı var ya taş. Birisinin e, iki tane, bir tane elması var. Diğeri nereye kaçıyor?
Full demir mi?
He?
Full demir mi?
Aa, üç kişi kalmışsınız.
Teke tek kaldık işte, diğer adama bak.
Bu demir değil. Taş kılıç, pantolonu, e, diğerleri yok. E, kafalıyla şeyi e, demir. E, pantolonu zincir, diğerleri yok.
Golden Apple yiyip de başlayacağım.
Alırsın ya. O kadar gerek.
İnşallah.
Aa, demir kılıçmış. Neyse.
Tüh. Bakayım nerede adam? Ha, tamam lan, ben bunu alırım. Hadi. Bitti. Kaçma lan, kaç.
Gel gel. Nerede lan? Dur. Bak bak. Yeah, kazandım. D G G. Lan ha. G G. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ab- abone olmayı unutmayın. İyi günler.